Stil sahibi olmak, kendi markamıza sahip olmaktır. Stil sahibi insanların her birinin bir imza görünüşü vardır. Gelin ne demek istediğimi Chanel örneğinden yola çıkarak inceleyelim. Bir yetimhanede büyüyen Gabrielle Chanel ya da onu bildiğimiz adıyla Coco Chanel, yetimhanede öğrendiği dikiş teknikleri ve kendine özgü stili sayesinde kendinden bir moda markası yaratmayı başarmıştır. Chanel döneminde kadınlar zenginliklerin altını çizmek için kabarık, fiyonklu, süslü kıyafetler giymeyi tercih ediyorlardı. Chanel'in ise yine yetimhanede yetiştiği günlerden edindiği minimalist, sade bir stil anlayışı vardı. Chanel etrafındaki kadınlar gibi giyinmeyi reddetmiş, kendi stilini etrafına dikte etmeye cesaret etmiştir. Evet, giysilerimiz bizi aşağı çekebilir ya da yukarı çıkarabilir. Chanel'in de dediği gibi her güne kaderle randevumuz varmışçasına hazırlanmalı, bizi en iyi şekilde yansıttığını düşündüğümüz kıyafetler giymeyi tercih etmeliyiz. Kıyafetlerin pozitif etkilerinden yararlanabiliriz bu şekilde.